Merhaba çocuklar. Nasılsınız bugün? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizinle çıkarma yapmaya geldim. Benim altı tane penguen arkadaşım var. Bütün gün birlikte oynadıktan sonra dört tanesi evine gitti. Peki bu altı arkadaşımdan dört tanesi Evine gidince yanımda kaç arkadaşım kaldı? Hadi bakalım. Birlikte problemi çözelim mi? Önce 6 penguen arkadaşım vardı. 4 penguen arkadaşım gitti. Peki çocuklar, şimdi hangi işlemi yapmam lazım? Aferin size. Tabii ki çıkarma işlemi. 6 penguenden 4 penguen çıkarsa 2 penguen kalır. 6 eksi 4 eşittir 2 6 penguenden 4'ü giderse geriye 2 penguen kalır. Aferin size. Başka bir problemde görüşmek üzere. Hoşça kalın.